Merhaba değerli arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şimdi arkadaşlar yeni ürünlerim geldiğinde ben size bunları vakit kaybetmeden paylaşacağım dedim. O yüzden hemen vakit kaybetmeden gelen ürünlerimizi paylaşalım. Bakalım hangi renkler gelmiş, hoşunuza hangileri gidecek diye merak ediyorum işin aslı. Hemen fenerimi alıyorum arkadaşlar. Böyle karışık aldım sırayla. Gerçi birbirine yakın renkler. Tonlarda genellikle şöyle tonlar var. Ateş, yeşil, koyu yeşil. Ondan sonra bir de sarı bir ton var. Kahverengi tonu var. Ondan sonra bu çay rengi dediğimiz tonu var. Bakalım hangileri hoşunuza gidecek arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir malzememizi göstereyim. Hemen iç rengine bakacağım arkadaşlar. Bakın iç rengi yeşil. Ama görüntü açısından, görüntü olarak siyah görünüyor. Fakat iç rengi yemyeşil arkadaşlar. Hatta biraz daha açık yeşile çalan bir rengi var. Fakat malzeme gerçekten çok koyu. Şöyle elinizde tuttuğunuzda siyah bir görüntüsü var. Ateşi olacak tabii ki bunlar. Yani yeşilin ateş rengi olacak. Fakat şurada bu son gelen malzemelerde hoşuma gitmeyen bir şey oldu. Sadece o da şu. Hoşuma gitmeyen şey malzemenin çok ince oluşuydu arkadaşlar. Şurada kumpas bir yerdeydi. Bakın burada bu 9 milim gözüküyor arkadaşlar. Şöyle 9 milim göstereyim size. 9 milim gözüküyor. Yani bunu 8,5 bilemedin 8,70 9'a yakın bir ölçü yapılabilir. Kalınlık olarak. Uzunlukta sıkıntı yok. İstediğiniz boyu yapabilirsiniz. Bunların tek sıkıntısı bu. 7 ile 9 arası değişen bir <clears throat> kalınlığa sahip. Fakat bunların beklentimiz şöyleydi arkadaşlar. Kalın kalın, yani 3 milim, 3 santim kadar bir kalınlık beklenti içerisindeydik. Fakat malzemeler böyle çıktı. Biliyorsunuz bu malzemelere müdahale şansımız yok arkadaşlar. Ne çıkarsa başımızın üstüne diyoruz. Özür dilerim. <clears throat> Evet, bunu kaldırayım. Hemen şu yan tarafa koyayım. Şimdi yine burada bir rengimiz var. Yine görüntü siyah. Bakın ama bu yine ateş olacak. Kırmızı gözükecek dışarıda. İç rengine baktığınızda farklı göreceksiniz. Bu yine yeşil tonu olabilir ama bakmadan bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Evet, bu yine yeşil renk arkadaşlar.
İç tarafı yeşil renk, dıştan görünüşü siyah. Böyle ışık falan vurduğumuzda arkadaşlar bakın nasıl kırmızı gözüküyor. Böyle bordo gibi bir renk gözüküyor, görüyor musunuz? Bordo. Güneşte böyle gözükecek işte. Güneş içine vurduğunda böyle gözükecek. Ama normalde böyle iç mekanlarda siyah gibi gözükecek. Bunun da ölçüsüne ben bakayım. Kaç milim? Bu 7 milim, yani en büyük 6,5 milim çıkar arkadaşlar. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi koyu yeşil diye yazmışım bunun üstüne. Yani yeşillerden gidiyoruz arkadaşlar. Buna da koyu yeşil yazmışım. Yani biraz tutunca bakın biraz siz oradan görüyor musunuz ama uzaktan tutayım. Biraz yeşilliği belli oluyor. Diğerleri kadar çok aşırı koyu değil. Ama yine dış rengine bakın. Ateşe gelecek bu. Bu malzemenin bize verdiği sır çok önemli arkadaşlar. Malzeme döneceği rengi, gideceği rengi, bütün sırlarını aslında bize veriyor. Biz malzemeye nasıl baktığımız önemli. Malzemeye bakıp bunları anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ışık kırılmasında kırmızılığı görebiliyorsunuz şurada. Kırmızılığı görebiliyorsunuz. Bordo rengi olacak. Yani bu yeşiller <clears throat> esasen yeşil ama renk aldığı zaman tamamen böyle kıpkırmızı ateş olacak yani. Dışı siyah görünümlü, içi ateş, böyle enteresan bir malzeme olacak. Çünkü bu malzemelerden gördüm ben. Renk değişimlerini falan da gördüm. Harika oluyor gerçekten. Bu arada fark ettim. Gene gerçekten, gerçekten <laughs> diyorum. Bırakamıyorum ama ne yapayım yani. <laughs> Bu da benim kusurum. Affedersiniz. <laughs> Şöyle çok güzel bir ton var. Değişik bir ton. Ara bir ton. Böyle kahverengi. Fakat tam kahverengi değil. Kahverengiyle böyle yağ yeşili arası bir şey. Başka neye benzetilebilir? Kirli somona da benzetilebilir. Böyle bir malzeme. Bakın. Görüntü ama kahverengi. Malzemeyi çektiğinizde kahverengi olacak. Başka bir şey barındırıyor mu üzerinde? Bir hafif kırmızılık tonu barındırıyor ama kırmızı olmayacak çünkü arkadaşlar. Evet. Tam kırmızı olmayacak. Bir tane malzememiz de bu. Beni görebiliyorsunuz değil mi içinden? Evet. Şu anda. Malzememiz bu. Bunun kalınlığına bakayım. Şansımıza arkadaşlar isteyen olursa bunlardan ancak küçük boy yapacağız. 8,5 geldi. 8 milim çıkar. Şöyle güzel bir rengimiz var.
Evet, güzel bir rengimiz var. Bu renk ne? Bir ateş aslında arkadaşlar. Kırmızı renk. Bakın. Kırmızı bir renk. Güzel. Yine aynı ölçülerde böyle rengi gözüküyor. Ateşi güzel bir renk. Evet, bu da insanların çokça hoşlandığı bir renk arkadaşlar. Çok ince geldi. Gerçekten çok üzülüyorum. Çok ince geldi. Yani bunların parası kalın işçilik parası ödendi arkadaşlar. Maalesef kalın işçilik parası ödendi. Ama malzeme fırında yarısından yarısından daha fazlası gitti. Yani üçte biri falan kaldı. Nasip arkadaşlar, nasip. Yani hakikaten yaşayan bir malzeme diyorum ben bu malzeme. Hakikaten yaşayan bir malzeme dediğimizde hak ediyor yani bunu da. Şimdi bu yine siyah gözüküyor. Fakat şöyle uçlardan şifreler alabiliyor musunuz? Yansımalardan falan. Şöyle ışık tutarsam. Evet. Yosun yeşiline benzer bir yeşilliği var ama çok koyu yeşil değil. Böyle hafif bak ışıkta çok değil belli oluyor. Yosun yeşili ama ateş olacak arkadaşlar. Bu yine ateş olacak. Dış kırmızı olacak. İçeride siyah, dışarıda bordo. Işık vurduğunuzda içi yeşil gözükecek. Bu biraz daha tok geliyor bana. Hafif kalın. Hemen bakıyorum. 10,5, 10 milim, 10 milim çıkar. Bu neyse durumu kurtarıyor. Hepsinden tesbih yapılacak tabii ki. Hiçbiri boşa atılmayacak. Hepsi çok değerli arkadaşlar. Dediğim gibi hem bize daha pahalıya gelmiş oldu. Ama malzemenin sertliği, lezzeti, ben kokusuna baktım. Hatta şimdi bakalım arkadaşlar. Yani harika gerçekten, sanki arkadaşlar 100 yıllık malzeme elinizde var. Bildiğiniz Osmanlı sıkması kokusu, malzeme açısından diyorum yani malzeme olarak bildiğiniz Osmanlı sıkması arkadaşlar. Ben bu arada yakıyorum bunu. Kokusuna bakacağım. Çatırdamaya başladı. Çatır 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 çatır. Bir an alev alıp yanacak sandım ya. Allah Allah. Oh. Arkadaşlar kokusu yani normal kataline göre çok çok iyi. Hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel. Osmanlı sıkması hafifliğinde kokusu. Bazen bunların kokusu sert de olabiliyor böyle. Eski katalin, çubuk katalinler dediğimiz katalinler var ya, onlar bazen çalışırken böyle ustalar çok zorlanıyor. Genzini yakıyor, gözünü yakıyor. O tür olarak çıkanlar da oluyor. Biz buna müdahale şansımız yok. Bakın bu yani istediğiniz kadar koklayın. O kadar hafif olmuş ki harika gerçekten. Sertliği falan da çok çok iyi. Sertliği çok çok iyi.
Yani muazzam tesbih çıkacak diye düşünüyorum. Şıkır şıkır. Zaten birçok şeyde de ben söylemişimdir. Böyle ince çıkanlar gerçekten malzemesi çıtır çıtır çok sert oluyor. Albenisi yüksek malzemeler oluyor. Bakayım. Bu da böyle çay rengi arkadaşlar. Çay rengi. Şöyle tutayım. Evet. Çay rengi güzel bir malzeme. Bu tabii bir tarafı kalın, bir tarafı inceldi arkadaşlar. Bir tarafı 10 gösteriyor, bir tarafı <laughs> 7,5 gösteriyor. Yani bir tarafı 10, bir tarafı 7,5 gösteriyor. Bayağı çap vermiş. Nasip, nasip, nasip. Bu da ateş arkadaşlar. Bildiğimiz klasik bayrak rengi. Ateş. Kırmızı. Bunun ölçüsü kaç? Buna bakabildiniz mi? Kaç dakika olmuş? 10 dakikamız olmuş. 7,5, 8,5. 8,5 arkadaşlar. Yani 8 milim çok rahat çalışılabilir. Çok güzel tesbih çıkar bundan. Bunun da kokusuna bakayım. Bunlar çok hafif olmuş kokusu. Gerçekten çok çok güzel. Çok hafif koku. Çatırdıyor yine. İnanın hiç rahatsız etmiyor. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ya. Malzeme kalite olunca başka oluyor gerçekten. Bu da böyle kuru ot gibi, yağ yeşili gibi bir renk. Bakın böyle. Yağ yeşili gibi bir renk. Bunun kalınlığına bakacağım. Kalınlık önemli tabii ki. Yani kalınlık önemli. 9,5 gösteriyor. Yani 9 milim çıkacak demektir. Sağa sola aşağı yukarısı aynı gibi gözüküyor. Gerçekten güzel bir tesbih çıkar bundan. Çok güzel bir tesbih çıkar. Hatta boyunu küçük yaparsanız iki tesbih de belki alabilirsiniz. Şimdi sırada ne var? Ateşi kuru yeşil demişiz. Yani az önceki gösterdiğimin biraz koyusu gibi. Evet, az önceki gösterdiğimin biraz koyusu arkadaşlar. Bakın ışık vurunca ateşi gibi oluyor. Biraz koyu. Fakat bakın böyle ben alttan tutunca o malzemenin, yani çay renginin çok açığı gibi düşünün. Tam rengini vermiyor aslında benim gördüğümün. Ha şöyle bir şey. Çay renginin açığı gibi. Ama bu yağ yeşilinin koyusu gibi malzeme. Bu. <laughs> Malzemeler ince geldi, ince. İçime dert oldu, ince geldi. Ama burada iki tane bizi teselli eden var. Var var. İki, aşağı yukarı üç parça bizi teselli eden bir ürün var. Şimdi bunu göstereyim. Bu da dışı siyah. Ateş tarzları bunlar hep arkadaşlar. Aylardır bekliyorduk ateş tarzı gelsin, gelmiyordu. Bakın kıpkırmızı dışarısı. Oo, çok güzel kırmızı olacak bu. Çok güzel bir tonu var bunun. İç rengi de çok koyu. Oo, ışık bile zor gözüküyor. Çok koyu bir kırmızı arkadaşlar. Çok koyu bir ateş. Bak şöyle yapayım. Çok koyu bir ateş olacak içi. Evet. Çok koyu bir ateş ama şeyli güzel yani, malzemesi güzel. 8 milim arkadaşlar. 8'den 7,5'a kadar düşüyor. 7 milim güzel bir tespih alırsınız. Bu da yine ateş. Bakın bunun da hemen ışık tutup bakalım. Bu tam ateş arkadaşlar. Bakın içi kıpkırmızı. İçi kıpkırmızı. Üstü de mesela böyle tuttuğumuzda ışık geçiriyor arkadaşlar. Şu an belli olmuyor ama bakın böyle çok mu yaklaştırdım? Işık geçiriyor. Çok rahat. Dışı yine siyah. Bordomsu. Bunda çok bordomsuluk yok. Siyah biraz daha hakim. Bakın elime nasıl rengini veriyor arkadaşlar. Avucumun içine bakar mısınız? Oy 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 oy. Oy oy oy. Bakın avucumun içine bakın. Çok güzel bir renk olacak. Bir dakika, şu aklıma bir şey geldi ya. Şunu bir deneyeyim. Bakayım. Avucumun içine renk verecek mi? Yok, bu çok koyuydu. Şu. Bunlar hep ateş veriyor. Neyse, karıştırmayalım <laughs> fazla ortalığı. Şimdi iki tane dediğim gibi iki tane bizi sevindiren üç parça malzeme oldu. Bakın bunlar biraz kalın. Şöyle göstereyim size. Çay rengi bu da. Biraz kalın. Kaç? 16, 15 milim çıkmış arkadaşlar. Şuralar biraz düşüyor olabilir. Ama malzeme kalın. Güzel işçilik çıkar bundan. 15 milim ışık tutalım. Bir şey fark etmez, zaten içi gözüküyor. Bu da böyle bir malzememiz. Şimdi şuna bakacağız. Bu da yine kalın çıktı. Arkadaşlar hepsi aynı. Hepsi aynı fırından çıkma. Ama kimi kalın oldu, kimi ince oldu. 12 milim, yani 12, 11, 11,5 gibi güzel güzel ölçülerde tesbihler alabilirsiniz. Bakın yeşil arkadaşlar. Koyu yeşil. Dışı, evet, dışında bordoluk var arkadaşlar. Dışı bordo olacak.
Evet, dışı bordo olacak. Güzel malzeme. Arkadaşlar yani malzeme gerçekten o kadar güzel ki bunu ısrarla söylüyorum. Ben bu malzemeyi sattığım için demiyorum. Yaptırdığımız ustalar, gönderdiğimiz ustaların hepsinin ortak noktası malzeme çok güzel. Ama ustaların yine ortak bir söylemi var. Bu ışık geçirmiyor arkadaşlar. Mat bir ürün. Mat bir ürün. Bak çok zor belli oluyor. Aslında biraz ışık belli oluyor ama normalde mat sarı. Sarı bir malzeme. Kalınlığı 15 milim. 15 milim. Arkadaşlar ben bakalit hakkında ayrıca bir video hazırlayacağım ama bir konuşma gibi. Şunu da şurada kısa bir not olarak söyleyeyim. Ustalara gönderdiğimizde malzemenin gerçekten çok kaliteli olduğunu, fakat şu şeklini gördüğü zaman ki herkesin de anlayabileceği gibi yeni döküm diyor buna. Şimdi evet yeni döküm, biz zaten bunu satarken, yaptırırken, yaparken arkadaşlar bu malzeme eski değil diyoruz yani. Israrla söylüyoruz. Eski forma da sokmuyoruz. Bakın ısrarla söylüyorum. Biz bunu şekil verirken ya da özür dilerim şekil vererek bir şeye benzeterek eski hale getirmiyoruz. Ben bunu çocuk oyuncağı gibi yapabilirim arkadaşlar. Çocuk oyuncağı benim için. Buna şekil verebilirim. Ondan sonra mesela istenen formlarda, istenen ölçülerde ürünler yapabilirim ve bunu eskitebilirim çok rahat. Bunu herkes de gördüğü zaman eski ürün diyecek. Yani şimdi ustalarımızla görüştükçe, ustalarımızla bakalit hakkında konuştukça onların da gerçekten bakalit hakkındaki ufukları genişlemeye başladı. Araştırmaya başladılar. Bilgi edinmeye başladılar. Neden? Çünkü şimdiye kadar öğrendikleri şeylerin çoğunun yanlış olduğunu öğrendiler arkadaşlar. Çünkü bakalit deyip geçmeyin. Obje ise ya bir şekilse ya adam el feneri yaptıysa, önümde olduğu için söyledim. El feneri yaptıysa bu ha eski bakalittir anlamı yok. Şimdi sizin için eski ürünün değeri olabilir. Benim için de çok değerli. Ben çok değer veririm. Eskimiş, yaşanmışlığı var. Yeryüzünde kalmış 80 yıllık, 100 yıllık benim için çok değeri var. Yani bu sadece bakalit olması gerekmiyor. Ahşap olabilir, başka bir şey olabilir. Ama şu var. Gerçekten ürününüz orijinal bir ürün mü?
Yani siz bu üründen anlıyor musunuz? Test edebiliyor musunuz? Bakabiliyor musunuz? Şimdi sizin kullandığınız bu bakalit, bu ürün gerçekten orijinal bir ürünse o zaman hiçbir endişeniz olmasın arkadaşlar. Bu sizin elinizde eskiyecek. Nasıl ki o zamanla insanlar bunları aldılar, kullandılar, eskittiler. Şimdi siz bunları alıp eskiteceksiniz. Bu kadar basit. Ben de burada daha önceki videolarda da kaç defa gösterdim. 5 yıl olmamış yani 5 yıl olmamış malzeme Osmanlı olmuş. Kokusuyla, dokusuyla her şey aynı. Her şey. Ya inanın zerre kadar farkı yok. Hatta bazı Osmanlılardan daha iyi kokuyor. Adam bakıyor bildiğimiz Osmanlı, evet malzeme Osmanlı ama bunun kadar iyi koku vermiyor. Hepsi için demiyorum, sakın hepsi için demiyorum. Malzemenin gerçekten kaliteli olup olmadığını vurgulamak için söylüyorum. Çünkü bakın buradaki malzemelerden yani bundan daha eski olup kokmayan da var. O da aynı bakalit. Yani malzemenin pişim aşamasındaki reaksiyonu vesairesi malzemenin koku verip vermemesiyle de alakalı arkadaşlar. Hepsi birbirini etkileyen böyle zincirlerle birbirine bağlı birbirini takip eden reaksiyonlar arkadaşlar. Biz onlara müdahale edemiyoruz zaten. Bazı malzemeler var. İnan yeni yapıyorsunuz. Aradan 3 ay geçiyor. Osmanlı sıkması gibi kokmaya başlıyor. Yani çok enteresan şeylerle karşılaştık bu malzemeyle uğraşırken. Bu malzemeye ekstra değineceğim arkadaşlar. Değineceğim konu ne biliyor musunuz? Yurt içinde, yurt dışında insanların bu malzemeye teveccühü, bu malzemeye ilgisi, tanışması. Bizim bu malzemeyi anlatana kadar neler çektiğimizi, ne sıkıntılarla karşılaştığımızı, hakikaten enteresan enteresan diyaloglarla karşılaştık. Enteresan insanlarla karşılaştık. Yani hangi birini anlatacağım bilmiyorum. Bu tamamen başı başına çok ciddi bir video konusu olacağı için bu bakalit serüvenini yani bir videoda anlatabilir miyim bilmiyorum ama çünkü ben biliyorsunuz aklıma geldikçe konuşuyorum. Öyle bir planlı bir konuşmam yok. Eğer planlı bir konuşma yapacak olursam belki birkaç video dizisi de olabilir diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani aklımda net bir şey yok. Ben sadece bildiklerimi siz değerli arkadaşlarla, siz değerli takipçilerimle paylaşmak benim için inanılmaz zevkli, inanılmaz gerçekten beni canlı tutan bir durum. Birkaç gündür video çekmiyorum. Bilmiyorum, bir havam yoktu. Video çekmedim birkaç gündür. İnanın o kadar özlemişim ki, o kadar özlemişim ki yani böyle susarsınız ya, susarsınız su bulamazsınız. Aynı pozisyon oldu. Bugün Allah'a şükür video çekiyorum. Sizin karşınıza bu şekilde çıktım. Bir kusur ettiysek hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğenilerinizi bekliyorum.